Veda ediyorum okulum sana. Artık gideceğim çok uzaklara. Değerli bilgiler verdin sen bana. Seni sevdiğimi sakın unutma. Değerli bilgiler verdin sen bana. Seni sevdiğimi sakın unutma. Veda ediyorum arkadaşlara. Veda ediyorum tüm anılara. Unutma sınıfım, çiçekli bahçem. Seni sevdiğimi sakın unutma. Unutma sınıfım, çiçekli bahçem. Seni sevdiğimi sakın unutma. Canım öğretmenim, elveda sana. Suçlarım olduysa artık bağışla. Son bir defa olsun beni kucakla. Seni sevdiğimi sakın unutma. Son bir defa olsun beni kucakla. Seni sevdiğimi sakın unutma.